Selamünaleyküm değerli dostlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Evet dostlarım, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün büyük yeşil kümesi temizleyeceğim. Bir de kümes içi dekorunu değiştireceğim. Yani follukları değiştireceğim. Uzun zamandır aklımdaydı. Hava sirkülasyonu yetersiz geliyordu bana göre. Hazır yumurta yavru yokken ben de bunu da bir değiştireyim. Kuşları önümüzdeki haftalarda eşe atmaya başlayacağız. O zaman da ne yapacağız arkadaşlar? Hemen kuşlarımız rahat bir şekilde eski tip, yani eski sistem havalandırması güzel bir şekilde folluklarıyla beraber yumurtaya devam edecekler. Bu videomuza başlamadan önce değerli dostlar, eğer abone değilsek sağ alt köşeden abone olup bildirim zilini açarsak bu tarz içerikler için sizler de bilgilenmiş olursunuz. Güzel paylaşımlarımı da sizler de seyrederek katkıda bulunmuş olursunuz. Başka bir şey istemiyoruz. Hadi şimdi videomuza geçelim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Teşekkür ederim. Evet dostlar, şimdi ne yapıyoruz? Sizlere tekrardan anlatayım. Şimdi güzel kardeşlerim, şu yuvalıkları almıştık biliyorsunuz Hüseyin kardeşimle. Bu yuvalıkları koymuştuk kümesimizi. Şu yanda duruyordu. Şöyle yanlamasına şuraya sıralıydı. Ağzı bu tarafa bakıyordu. Şurada bir 60-70 santim bir boşluk kalmıştı. Fakat benim eski sistemimde nasıldı? Şu şekildeydi dostlar. Doğru mu? Bu şekildeyken önde bakın bayağı boşluk kalıyor. Şimdi aynı şeye tekrar geri döneceğim. Niye diyeceksiniz? Havalandırma çok zayıf kalıyor arkadaşlar. Yani kuşların yuvaya çıkması ya da işte alan büyük aslında ama ben kendim daraltmış oluyorum bu yuvalıklarla. Bu yuvalıklar bu kümese uygun değil. Bu yuvalıkları ne yapacağım? Şu kümesin içine 3 tane yan yana gelecek şekilde koyacağım. Oradaki sandıkları iptal edeceğim. Oraya koyacağım. Hazır şimdi ya kuşları da eşe atmaya yakınken, hazır kümeste yumurta yokken bunu yapayım dedim. Mantığı şu arkadaşlar. Şimdi kuşlar burada, buraya geliyor. Buradan zıplıyor, direkt yukarı çıkabiliyor. Önlerine de şu şekilde terek yapacağım. Raf yani konma yeri yapacağım. Güzel olacak ve alan kalacak. Önlerinde bayağı bir alan kalacak. Hatta şöyle göstereyim size. Şöyle bakın, bayağı bir alan kalıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Kümeste ön tarafta yaklaşık 1 metre 25, 1 metre 30 santim kadar alan kalıyor. Bu da kuşlara ne yapıyor? Girme çıkma konusunda iyi, yani yardımcı oluyor. Sizler de kümesinizde buna çok dikkat edin. Kümesin kapısı açık, tamam güzel ama eğer bu sandık yan dursaydı arkadaşlar şöyle Şöyle olduğu zaman bakın kalan mesafe bu. Ve hayvanlar rahat edemiyor. Anlatabildim mi? Yani kanat çalıştıramıyor. Kanat çırpma açısından. Gerçi günlük havalandırsam bile olmuyor arkadaşlar. Yani şu mesafe kurtarmıyor hayvanları. Bakın şurada bile ne kadar mesafe kaldı. Gördünüz mü? Bu raflar karşıda olacak. Havalandırma için. Damızlık kuşlarla buna çok dikkat edin. Ben kuşlarımı, damızlık kuşlarımı arkadaşlar eşleşme zamanı, kızgın olduğu zamanlarda ne yapıyorum biliyor musunuz? Yavruları salıyorum. Takım takım dışarıya kuşlar salıyorum ekeleri. Ne yapıyor ekeler? Ekeler rahat rahat çiftleşebiliyor. Çiftleştiğinden, aynı kuşla dişiyle çiftleştiğinden emin oluyorum. Ondan sonra ne zaman ki yuva kızdırmaya başlıyorlar o zaman bırakıyorum peşlerini, diğer kuşlara geçiyorum. Yani o şekilde olursa daha güzel olur. Başka kuşun atlama şansı da ortadan kalkmış olur. Salma sistemi yapmıyorum çünkü ben. Salmada eşlediğim kuşlar belli kuşlar. Diğerlerini salma sistemiyle yapmıyorum. Şu çıkan pisliğe bakın arkadaşlar, bir yuvadan. Daha bunları temizleyeceğim. Yani bunlar buraya uygun değil. Daha geniş, önünde yer olan yuvalar için uygun. Onu da işte diğer tarafa alacağım. Dediğim gibi karşıya üçlü bir şekilde dizeceğim. Orada dursunlar. Ya da işte şu yeşil yuvaya alacağım. Yeşil yuvada önü açık oranında. Yeşil yuvada dursunlar. Onu yeşil yuvayı da temizleyeceğim. Yani bakın bu sistem. Şimdi yukarıda kuş yatıyor. Onlar o şeyler yuva yukarıdaydı. O kuşları eşe attım yalandan. Altında boş cılk yumurta yatıyor. Şimdi onun altına ben ileride ne yapacağım? Eşe attığım, önce eşe attığım, yani geçen ay eşe attığım damızlıklarım var. Yavru almak istediğim, yani hiç kalmayan elimde kuşlardan çoğaltmam lazım. Onların yumurtasından ya da yavrusundan kaydıracağım. Böylelikle bir yavruya onlar bakacak, bir yavruya diğerleri bakacak. Yani olay bu arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Yani siz de dikkat edin. Genelde yuvalıklar kümesin karşısına baksın, kapısına baksın. Öbür türlü kapısına bir kısmı bakıyor, bir kısmı bakmıyordu. Ama ne oldu? Şimdi hepsini bakacağız dostlar. Çünkü hava sirkülasyonu olması lazım. Hayvan içeride çırpındığı zaman dışarıya havayı atması lazım. Ha, önüne kadar açık olsa da bir yani havalandırma için çırpınma mesafesi olması lazım dostlar. Bunu atlamayın. Tekrardan o yüzden ne yapacağım? Bu sandık olayına geri dönüyorum. Sandık olayında devam edeceğim arkadaşlar. Hem temizlemesi kolay oluyor, hem de uğraştırmıyor beni. Al veriyorum. Bir, hani üsttekiler vidalı. En altta bir sıra vidalı olacak. Diğerlerini üst üste koysam da olur. Eğimini veriyorum ona göre sağlamca. Hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Genelde en aşağıya raf koymuyorum.
Raf yani sandık koymuyorum. Neden koymuyorum? En aşağıda sandık olursa hayvanlar girip sürekli dağıtıyorlar. Gezi alanı dar oluyor hayvanların. Bir yukarıya koyuyorum mesela, onun bir üstüne bir sandık boş kalıyor. Yani yaklaşık 30 santim. Yuvanın altında da yavrular falan aşağı indiği zaman rahatlıkla gezebiliyor dostlar. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Ağzımda maskeyi unutmuşum gene konuşurken ben de diyorum sesim niye böyle çıkıyor. Yani buna çok dikkat etmemiz lazım. Bu konu önemli. Bunu sizlere göstermek istedim. En son halinde göstereceğim. Şimdi ben temizliğime devam edeyim dostlar. Şu işi bitireyim. En son dizilmiş, temizlenmiş halinde göstereceğim. Normalde tabana kum yapacaktım arkadaşlar. İstediğim kumu bulamadım. Hafif böyle dişli kum lazım bana. Koyu renk kum. Onu bulamadım. Bu sene tekrar kuma döneceğim. Niye derseniz arkadaşlar çok ne diyeyim size rutubet gibi oluyor tabanlar. Sıkıntı çıkıyor. Ben de o yüzden kuma tekrar döneceğim. Hem hayvanlar elektriğini atsın. Onu da size anlatacağım ayrı bir videoyla. Şimdi temizliğe devam ediyorum. Evet arkadaşlar, kümesimizin temizliğini bitirdik. Aynen bu şekilde oldu. Şuraya bir sandık daha ekleyeceğim. Altının boşluğu bu kadar. Tabii bu boşluk biraz daha artacak. Bir 5-6 santim daha artacak arkadaşlar. Çünkü o şeyleri alacağım. Alta kum sereceğim. O boşluk yükselecek. Yani kuş rahatlıkla gezebilecek altta. Yaklaşık bir 15-18 santim falan olacak. Hem altta toz birikmeyecek. Çünkü böyle yerlerde şey birikiyor. Tüy birikiyor. Şu şekilde. Şimdi kuşlarımızı rahatlıkla buraya alıp rahat rahat şuraya da bekar tüneklerini vidalayacağım. Onlar da şimdi vaktim kalmadı. Onları da ayarlayacağım dostlar. Durum bu. Gayet de güzel oldu. Yeni düzen bence. Sizler de fikirlerinizi yazabilirsiniz. Kafanıza takılan bir şey varsa bana bu şekilde buradan sorabilirsiniz dostlar. Gayet güzel oldu şimdi bence. Başarılı. Hoşça kalın, takipte kalın. Bu videomuzu da burada sonlandırıyorum dostlarım.